Serpil, e, Serpil hocamla başka bir okulda tanışmıştık. Bu okula gelmesine vesile oldum. Konuştuk. E, tayin hakkı vardı. Norm fazlası olmuştu. Bu okulu önerdim. Biz dedim burada aile gibiyiz hocam dedim. O da kendisi de geldi. İki yıl birlikte çalışma fırsatı bulduk. Hocamla e, çok yakındık. Yani benim için çok acı bir kayıp. E, bütün hocalarımla yakındı. Beni daha derinden etkiledi. Yani o günü unutamıyorum zaten, Serpil Hoca'nın kaybını. Yani bilmiyorum, bugün içimiz çok buruk. Geçen sene yirmi dört Kasım'ı hep birlikte kutlamıştık. Etkinlik yaptık bütün öğretmenler odasında, bütün öğretmenlerle birlikte. Bu sene maalesef aramızda yok. Ee, çok üzgünüz. Keşke olsaydı. Serpil hocamızın hatırasını yaşatmak için, Fatma hocamızın, orada vefat eden Fatma hocamızın hatırasını yaşatmak için bir video klip oluşturduk bütün öğretmenler. Panolarımızı hazırladık hep birlikte. Ee, bu şekilde onu yad ediyoruz. Zaten okulumuzun her yerinde hatıraları var. Bütün öğretmenler, biz her gün zaten servise bindiğimizde Serpil Hoca burada otururdu, Serpil Hoca buradan binerdi diyoruz. Bilmiyorum, bizim yanımızda yeri çok farklı. Nurlar içinde uyusun. Ee, Allah'tan rahmet dileyebilirim sadece.
Bir ilimizi etkileyen altı Şubat depreminde e, gece hepimiz sokaklara fırladık. Ayşe Hoca ile irtibat kurmaya çalıştık. Daha sonra ben Ayşe Hoca'dan e, Serpil Hoca'nın bulunduğu binanın yıkıldığını öğrendim. Yıkılan binanın olduğu yere gittik. E, binadan sadece çatı görünüyordu. Bu gerçekten dehşet verici bir görüntüydü. E, e, ve bizim hocamız tatile gitmişti. Biz hepimiz dua ettik. Ya Rabbim ne olur tatilden o gece gelmesin diye. Ama tatilden gelmişti. Pazartesi günü biz okulda buluşacaktık. Buluşamadık dedik. dokuz gün boyunca hiç oradan ayrılmadık. Müdürümüz, diğer arkadaşlarımız maddi manevi ellerinden geleni yaptılar. Fakat dokuz gün sonra arkadaşlarımızın cansız bedenine ulaşıldı. İşlerini bu kadar özveriyle yapan, bu kadar meslek aşkıyla yanıp tutuşan, öğrencilerine faydalı olmaya çalışan, kendilerini kişisel olarak geliştirmeye çalışan iki uyumlu insan, her zaman diyorum ruh ikizi. Geçen yıl yirmi dört Kasım beraber kutlamıştık. Maalesef yine anılarımız aklımıza geliyor. Yine bu yirmi dört Kasım'da da kendisini unutmadık, unutmayacağız. Bazı insanlar gerçekten unutulmaz. Serpil Hoca da onlardan bir tanesi. Okulumuzda Serpil Hocamızın ismini verilmesini istiyoruz. Bence bu onun ve ailesinin en doğal hakkıdır.
Yani Serpil Hoca'dan sonra bazı öğrencilerde şeyler oldu değil mi? Yani matematik dersi gibi zor bir dersi yani öğrencilere çok çok sevdirmiş bir e, öğretmenimizdi. E, yani dediğim gibi öğrenciler burada kapının önünde sıra olurlardı Serpil Hoca'ya soru soracağız diye. Ki bunların hepsinin dışında çok çok güzel bir e, meslek arkadaşı, çok çok güzel bir e, dost ve çok çok iyi bir insandı. Yani yüreklere dokunan bir insandı. Kesinlikle unutmayacağız. Ki kimse unutmaz, ben eminim. Bu üç yıllık bir meslek hayatı bile olsa unutulabilecek bir hoca değildi yani.
Biliyorsunuz. En değerli öğretmenlerimizden biri olan Fatma öğretmen bugün yanımızda yok.
Öğrencilerine karşı çok sevecen bir öğretmendi.
Yani öğrencilerine çok fazla ilgiliydi. Hepimiz bunu görüyorduk.
yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü. Bugünün diğer Öğretmenler Günü'nden farkı şu ki bugün çok fazla hüzünlü ve buruk hissediyoruz. Fatma Hoca aramızda olmadığı için. Fatma Hoca güler yüzlüğüyle, pozitif enerji, enerjisiyle, bizimle olan ilişkisinde, kendisinin idaresiyle olan ilişkisinde çok fazla saygılı, güler yüzlü, uyumlu bir öğretmen arkadaşımızdı. Öğrencileriyle ilişkisi çok samimi, çok iyi bir iletişim gerçekleştiriyordu. Kendisinden çok memnunduk, kendisini çok özledik. Keşke aramızda olsaydı.
Ee, Fatma Hoca'yla ilk geldiğim zamanlar kendisi bana çok yardımcı olmuştu okula adapte olmam açısından. Ee, en son gördüğümde kendisini helallik aldım. Dedim ki e, servisten indiğimde Fatma dedim hakkını helal et dedim. Ya dedi niye böyle diyorsun? Sanki görüşmeyecek miyiz? Ee, bilmiyorum o an hissettim mi? Bir şey oldu. Kendisiyle vedalaştık, sarıldık. Son görmem o. Sonrasında hiçbir haber, hiçbir şey yok. Ee, çok kıymetli bir hocamızdı. Rabbim mekanını cennet etsin. Her zaman e, kendisi aklıma geliyor. Unutamıyorum kendisini. Ben de büyük bir acı olmuş, büyük bir yara olmuş, büyük bir özlem olmuş kendisi. Güzel bir yemek yemiştik. Sonrasında dağılmıştı. Bir de sınıfı öğretmenler odasının karşısı olduğu için her baktığımızda kendisini hatırlıyorum.